Evet arkadaşlar, elimde gördüğünüz makine Max Extra'nın MX8006 modeli. Otomatik yağlama olan modeli. Cihaz içinde de görünüyor mu? Ben görüyorum ama bakır sarım. Güzel bir cihaz. Yaklaşık 20 dakikada çalışıyorum. Bataryası da 2000. Ama yani şöyle göstereyim. Şu ağacı buduyorum. Ağacın alt dallarını bayağı kestim. Hala bir bataryayla çalışmaya devam ediyorum. Kesim kuvveti güzel. Şöyle bir bırakayım. Cihazımız bu. Gerçekten çok kuvvetli bir makine. 20 volt. Ağaçlar çok uzun olduğu için makinayı sıkıştırıyor. Dikkatli kesmek lazım. Yani <clears throat> görüyorsunuz. Gerçekten güçlü bir makine. Ağaçların boyu uzun olduğu için makinayı sıkıştırıyor. Bir dakika. Şöyle çekeyim diyeceğim ama bu makinenin şuradan yağsını katıyoruz arkadaşlar. Şuradan da bu plastik ne işe yarıyor diyenler için bu plastiğe basıyoruz. Bak içine yağ doldu. Canlı şekilde basınca makineye yağ veriyor. Makine yağını oradan alıyor arkadaşlar. Şurada düğmesi var. Bu düğmeye basıp tetiğe basıyoruz. Kurma koluna basıyoruz. Ağzımız askeriyeden hep tetik kurma kolu alışkın kalmış arkadaşlar. Şunu da kesim göstereyim. Şuradan bir Görüyorsunuz. 15 pala bu arkadaşlar. 14 yazıyor da 15 santime kadar kesiyor. Yani makine güzel. Görüyorsunuz yarım saattir buralarda çalışıyorum. Bayağı bir ağaç kestim burada. Tek bataryayla. İlk denemem bu. Yani makine güzel. Şöyle göstereyim. Ağaçlarımız sarnıç ağacı. Burada birkaç tane dal bırakacağım. Geri kalan ışkınları hep keseceğim. Şunu tecrübe ettim. Üst kapak kesinlikle ağacın arasına sığmıyor. İşte üst kapağı kaldırayım, şöyle yapayım. Sakın yapmayın. Makine bir anda geri teptiriyor. O üst kapak size engel oluyor arkadaşlar. Yani bir yere takılıyor mutlaka. Sizi kesmesini engelliyor. Ben çıkaracaktım da sonradan onu tecrübe edince vazgeçtim. Çünkü elimi kesiyordum. Makine çok güçlü arkadaşlar. Yani şu tetiğe mandalına basıyoruz. Bırakınca yine dönmeye devam ediyor. Evet. Çalıştırırken mandala basıp çalıştırıyoruz. Mandalı bırakınca istop etmiyor. Durmuyor yani. Devam ediyor. Makine çok güçlü arkadaşlar. Çoluk çocuğun eline verilmeyecek bir makine. Fiyat olarak da şu an piyasanın en uygunu bu. Yani diğer Çin malı markalar da var. Ancak onlardan almadım. Bu Bakırsar'ın bunu aldım. Bir de 2 yıl garantisi vardı. 2 yıl garantisi olduğu için bunu aldım. Kutudan 2 adet batarya çıkıyor. 2 adet zincir çıkıyor. Bir tane şarj aleti çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir tane palası var. Bu şekilde kurulu geldi bana. Sağ olsun şirket kurulu göndermiş. Yani birkaç deneme daha yapacağım. Kuru ağaçları kesmiyor. Kuru ağaçları da kesiyor da tepinme yapıyor. Şöyle. Yani görüyorsunuz. Zorluyorum yani hemen kesiyor. Zorlayınca bir tutukluk yapıyor ama 20 volt güçlü yani. Şu mesela şu ağacı keser. Akşam denedim. Bir tane ağacı kesti. Bataryaları boşalttım, şarja taktım. Yani 10 palaya kadar, 10 santime kadar palasının yettiği yere kadar yavaş yavaş kesiyor ama kesiyor. Saniyede Saniye bölü 5 yazıyor. Devir hızı. Saniyede 6 metre dönüyormuş arkadaşlar. Zincir. Görüyorsunuz. Şurada yazıyor. Max Extra 8006 saniye devir hızı falan yazıyor burada. Görüyorsunuz yani şu ağaçlar, budakları. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzel kesiyor. Bataryası henüz bitmedi. 20 dakikadır ben yoruldum. Makinenin şarjı bitmedi. Yani bayağı bir dal kestim yani. Görüyorsunuz bu dalları hep tek tek bu makineyle kestim. Az buz değil arkadaşlar. Tarayla baltayla keselim desek bu sıcak havada bizi mahveder. Almak isteyenlere güzel bir yardımcı. Ama dediğim gibi yetişkinleri dahi zorlayan bir makine. Yoruldum. Şöyle uzaktan da göstereyim. Ağaç kalın. Kalın bir ağaç. Çok fazla budağı var. Bunu tahminen bunu keser diye düşünüyorum tek bataryayla.